Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Evet, neredeyiz? Her zamanki gibi günlerden bugün çarşamba günü Cunda Despot evindeyiz. Evet, çok güzel bir klip çekiliyor. Kimin klibi arkadaşlar? Evet, Balıkesirli sanatçı İsmail Özkan'ın arkadaşlar. O çok güzel bir sanatçı. Türkiye'nin tanıdığı sanatçı İsmail Özkan. Evet, gerçekten Ayvalık'ı tanıtıyor, turizmi tanıtıyor, her yeri klibini burada, müzik klibini burada çekiyor. Cunda Despot evinde arkadaşlar. Evet, İsmail Özkan'la geldik özel röportaja. Evet, bakalım e, neler yapmış, ne yapmış. Yeni bir şarkısı var. Evet, Yalnız Adam diye çok güzel bir, evet, selam İsmail, nasılsın? Merhaba.
Merhabalar.
Eşinizi burada yakaladık. Nasılsınız? İyisiniz? Her şey güzel.
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Çok iyi. Mikrofonumu şöyle koyayım. Ben de şöyle oturayım.
Ee, vallahi.
Güzel bir sohbet edeyim.
Evet.
Evet. Nasıl? Her şey yolunda, bir yaramazlık yok.
Vallahi biz sizi her zaman gördüğümde ben farklı bir enerji geliyor.
Hı hı. Teşekkür ederim kardeşim.
O da herhalde e, kendi bölgemizin o güzelliği, o ruhu, o neşesi e, insanlara da yansıyor.
Sizin güzelliğiniz. Çok teşekkür ederiz diyoruz.
E, hep eşim de söyler, der ki sen kendi bölgene gittiğin zaman auran değişiyor.
Sağ olun.
Hayata bakışın hep kendini, sen ara sıra böyle bunalıyorum ben. Hadi sen bir git diyor bana <laughs> Balıkesir'e, bir Ayvalık'a, e, bir enerji depola gel diyor.
İsmail, hem de sohbet hem güzel yapalım. Şimdi yeni çıkardığınız güzel bir e, bir müzikle ilgili güzel bir şarkı var.
Evet. Evet, bir, o evet.
Yalnız Adam.
E, bu
E, ondan biraz bahsedelim. Buyurun.
e, yalnız adam sessizliğin içinden gelen bir çığlık esasında. E, modern zamanların içe kapanan bir adamını anlatıyor. İşte kendini arayan, cevaplarını e, ceplerine koyan e, yalnız adam artık susmayacak. E, kendine dönüşü, e, kendinle hesaplaşması, e, geçmişten bugüne e, uzanan yolculuğunu, e, yaşantılarını ama neşeli ama hüzünlü, geleceğe dair planlarını ve e, hayat bir yol. O yola yola giderken e, ben her zaman söylerim, bir insan ne oldum değil ne olacağım derler ya. E, dolayısıyla insan geçmişiyle var oluyor. Geçmişte yapmış, yaptıklarıyla, geçmişte yaşadıklarıyla, e, ona değer katanlarla, vefasıyla. E, işte görüyorsunuz ben e, yıllardır bir Balıkesirli olarak, bu bölgenin evladı olarak hep yapmış olduğum her işte hep Balıkesir, kendi bölgemiz, turizm bölgemiz. İşte gerek T R T ekranlarda yapmış olduğum Alaturka Akşamlar on yıl oldu ki e, takdir edildi, e, ödüller aldık.
Çok güzel. Hı hı. Herkes izliyor, beğenerek izliyor. Hı.
E, yurt içinde, yurt dışında birçok konserler verdik bölgemizi tanıtıcı. E, rahmetli Büyükşehir Belediye Başkanı kurucusu, onun ilk danışmanıydım, kültür sanat danışmanı Ahmet Edip Uğur Bey. E, Balıkesir sporumuza dahil olmak üzere şarkılarımızla, bestelerimizle e, her platformunda Balıkesir'in içinde yer aldık. Ve dedim ki artık e, gerçekten müzik çok farklı bir yere gidiyor. E, müzik normları çok değişti. E, gençler artık
Siz de gençliğe yöneldiniz yani. Şimdi Türk sanat müziğinden çıktınız, farklı farklı bir müzik dalına giriyorsunuz. Evet.
biraz kendi tarzımızın dışına çıktık ama gelenekten bestelenen bir adam olduğum için sonuçta e, Kendi müziğimin içerisinde e, yeni normları nasıl yakalayabiliriz? Yani genç nesli klasik müzikle, kendi öz müziğimizle nasıl bir araya meç edebiliriz, nasıl köprü olabilirim diye hep bir arayışta oldum yıllardır.
Doğrusu bu. Hı hı.
Bu gerek televizyon programlarımda oldu. Bu tabii ki hem söylemlerime, hem giyim tarzıma, hem hayat bakışıma. E, sonuçta ben de bir kız babasıyım. yedi yaşında bir evladım var. Dolayısıyla e, onun hayatına da yön verebilecek veya onunla arkadaşlık yapıp e, onunla e, bu hayatı birlikte el ele, eşimle, ailemle e, nasıl götürebilme adına. Yani e, hep ileriye. Ha diyoruz ya işte yeni bir Türkiye vizyonu var, yeni e, Türkiye diyoruz. E, gerçekten e, ben de kendi İsmail Özkün olarak, bir e, aile babası olarak ailemle yeni dünyaya ayak uydurmamız gerekiyor. Artık her şey globalleşti. Müzik globalleşti.
Hızlı geçişler oldu, hızlı bitiyor. Tüketim farklı oluyor. Dikkat ediyor musun yani?
Yani şöyle, dün Amerika'da veya dünyanın neresinde yeni çıkan bir dizi, yeni bir çıkan şarkı, yeni bir ürün e, saniyesinde dünyaya yayılıyor. Önceden böyle değildi.
Evet.
E, bazı şeyler gecikiyor da. Şimdi her şey anında, e, zaman çok çabuk geçiyor, meşgaleler çok. E, bir günün nasıl geçtiğini hiçbirimiz anlayamıyoruz. Şimdi müzik de böyle. Devamlı yeni bir şeyler üretmek gerekiyor. Yani bundan beş ay önce çıkan bir müzik türü veya bir müzik e, altyapısı beş altı ay sonra çok değişik bir şekilde evrilebiliyor.
Yalnız Adam şimdi çıkacaksınız. Ondan önce ne çıkarmıştınız? Sezen Aksu'nun parçası galiba.
Ee, tabii
Neydi? Yalnız İstanbul muydu?
e, daha önceki herkesin çok bildiği sevgili Sezen Aksu imzalı e, Yansın İstanbul'du.
Yalnız İstanbul. Çok güzeldi o. Gerçekten böyle.
Doğru, Yalnız Adam <laughs> Yansın.
Hı. Evet. <laughs> Yalnız
e, yalnız e, Yansın İstanbul tabii ki e, Sezen Hanım'ın çok özel bir şarkısı. Biz bunu farklı bir şekilde e, farklı altyapılarla, arabesk alaturka altyapıyla, benim yorumumla çok farklı bir e, derinlik kazandığını düşünüyorum ki e, Türkiye Magazin Gazetecileri Derneği'nden yılın en özel şarkısı oldu.
ödül alırız.
En iyi klibi ödüllerini aldık. Yaklaşık beş altı tane çok ciddi anlamda Türkiye'ye mal olmuş uzun yıllardır e, ödül törenleri olan gecelerde e, bu şarkının e, ödülünü aldık, taçlandık.
Çok da güzel olmuş gerçekten.
Tabii Tamer Levent oyuncunun e, oradaki yönetmenliği, Erkan Nas'ın e, klip yönetmenliğinde ciddi anlamda e, bir emek vardı. E, ardından biliyorsun Sabrıma Borçluyum. E, New York'ta doksanlı yıllarda sevgili Müslüm Gürses'in e, seslendiği şarkıyı biz tekrar e, düzenleyerek New York'ta geçen yıl on sekiz Mayıs Türk yürüyüşünde şarkının lansmanını yaptık. Yaklaşık dört bin beş bin e, E, Türk Network, yani Amerika New York'ta yaşayan Türk kardeşler yer aldı.
Dijital platformda yer aldı orada. Hı.
E, orada e, birçok yerde Times Square Meydanı'nda beşinci Cadde'de kliplendirdik.
Ne kadar güzel.
Ve orada da e, Washington'da e, Kültür Sanat Elçisi özel ödülü aldık bu şarkıyla. on dokuz Mayıs'ta e, orada konser verdik. Dolayısıyla ben yapmış olduğum e, her çalışma nitelikli olması yanındayım. Söz derinliği olması lazım. O da herhalde e, bir Barış Manço çocuğu olduğum için yedide.
Tabii onu takip ediyorsun çünkü sen adım adım böyle onun yapmış olduğu müziklerle böyle e, onu takip ediyorsun.
E, çünkü şarkıcı olmayı e, o zaman aklıma koydum.
Onun yolundan çıktınız buyurun. Hı.
E, yediden yetmiş yedi programı Balıkesir'e gelmişti. Seçmeleri olmuştu. Orada sevgili e, Barış abi ne okumak istersin dedi. Dedim ki iki tane şarkı okuyacağım. Birisi türkü, biri Mihrabım diyerek e, Avni Anıl'ın, Zeki Müren'in e, söylediği.
O işin dersin. Hı.
Diğeri de Ayağında Kundura, İbrahim Tatlıses'in ilk e, meşhur ettiği ve meşhur olduğu dönemdeki o şaşırdı. Biri sanat müziği, biri halk müziği. Esasında düşünüyorum şu anda hem halk müziğinden e, çalışmalar hem Türk müziği çalışmaları. E, demek ki o an bazı şeyler e, yazılmış diye düşünüyorum. Çünkü yapmış olduğum çalışmaların kimi fantazi, kimi arabesk, kimi Türk müziği, e, kimi e, halk müziği. Dolayısıyla
Peki şey, hemen soracağım şimdi eşinizle birlikte. Yani şey, İsmail neye yatkın? Mesela ne buluyorsun? Nasıl buluyorsun İsmail'i? İsmail bir de böyle e, bazı yerlere güzel çağırıyorlar. Kokteyllere gidiyor. E, çekimler oluyor. Kıskanıyor musun? İsmail yanında çünkü hep devamlı yanında bayanlar görüyorum. Hı.
Yok, hiçbir zaman o aklıma gelmedi. Her zaman duruşu ve çizgisi net bir olan bir adamdı. Ee, keza zaten yakın çevremiz de bilir. Benden evvelki hayatında da şu anda mesela ben o insanlarla tanışıyorum. İsmail her zaman aynısı. Hiçbir zaman değişmedin. Kişiliğinle, çizginle her zaman aynı olan bir adamsın. Yani her ben yeni tanıştığım insanda bile bunu duyuyorum. Onun için hep gururla izliyorum ben, zevkle izliyorum.
Arkasındasın, destek veriyorsun.
E, Yani tabii ki böyle bir adamın arkasında.
Başarılı.
<laughs> Evet.
şimdi tabii Esra Hanım da bir iş kadını.
Süper, harika. Hı hı.
Sonuçta o da turizmci. E, uzun yıllar e, aileden gelen bir e, otelcilikleri var. Kendisi Boğaziçi Turizm Otelcilik mezunu. Şimdi tabii konserlerimiz oluyor, çalışmalarım oluyor. İnanın ben ısrar ediyorum geldiği. Çünkü e, ben yani aile her şey değil, çok şey. Çünkü e, o güzellik, o bereket, o birliktelik e, sizin işinize de, eşinize, dostunuzla da yansıyor.
Yansıyor.
E, topluma iyi örnek olabilmek bence aileyle başlıyor. E, ben hep tenzih ediyorum. Birçok sanatçı dostum son günlerde e, farklı şeylere maruz kalabiliyor. E, veya hiç ummadık olaylarla karşılaşabiliyor. Ben e, bu konularda büyük konuşmayı veya kimseye yargılamayı hiçbir zaman, her beni yakından bilirler. Ben ne dedikoduyu hiç sevmem, yapanı da sevmem. E, Hep kendimi yerine koyarım karşı tarafın. Yani mesela kimi zaman bir İbrahim Tatlıses çok eleştirilir. Ama bakıyorsun e, bir yokluk döneminde çok farklı şekillerde belli noktalara gelmiş. O zirveye geldikten sonra o zirvede kalmak, o şöhret, o şaşanın içerisinde bozulmadan ayakta kalabilmek, uzun yıllar sanatını e, taşıyabilmek çok zor. Bakıyorsun sinema e, dünyasında işte hepinizin yakinen tanıdığı Türk sinemasının Yeşilçam'ın çok önemli isimlerinden.
Tabii ki.
O da biliyorsunuz e, buranın e, bir insanı Tamer Yiğit.
Tamam, hı hı.
E, yaklaşık yüz yetmiş tane e, yüz yetmiş tane Yeşilçam'a konu olan filmleri olmuş.
Her sene görüşüyoruz onunla. Hı hı.
Türkan Şoray'ından, Hülya Koçyiğit'inden, Fatma Girin'den e, aklına gelebilecek birçok sanatçıyla e, bakıyorsunuz hayatına, yaşantısına, e, güzel bir film. Filmin sonu önemli. Ben de e, şunu demek istiyorum ki hayat bir yol. Bu yolun içerisinde inişler var, çıkışlar var, e, güzellikler var. E, bu yolun içerisinde e, Allah'ın bize ömür biçtiği e, kadar bunu en güzel şekilde, en iyi olabilecek şekilde e, iyi anılmak. Yoksa şöhret olmak, bir yerlere gelmek e, kolay değil diyorlar ya, çok kolay.
İsmail, birini örnek alıyor musun? Ne, müzik piyasasında birini örnek alıyor musun?
Efendim?
Müzik piyasasında. Bu çok önemli. Bir de, bir de şunu söyleyeceğim yani unutmadan, e, çünkü sen devamlı e, Ayvalık'ı ön plana çıkarıyorsun.
Şimdi
Bu çok önemli. Balıkesir'de Ayvalık'ı çok ön plana çıkarıyorsun. <laughs> Geldiğin zaman burada da klip çekiyorsun. Bu çok güzel.
evet.
Evet, ne söylüyorsun?
Şimdi e, şunu söyleyeyim. Ben Balıkesir'imizin e, her yeri bir cennet. Özellikle Kaz Dağları'nda her sene orada çok güzel etkinlikler yaptık. E, bu bölge apayrı. İşte e, Balıkesir Bigadiçliyim. Kendi Sındırgımız, o bölgemiz, Dursun Bey'imiz, Susurluğumuz, Bandırmamız, Erdek'imiz. Dolayısıyla hepsinin ayrı bir özelliği var. E, kimi zaman bunlar magazinde yer alıyor. Kimi zaman sosyal sorumluluk projelerinde yer alıyor. Kimi zaman e, gerçekten e, yöreyi anlatıcı, tanıtıcı özelliklerini e, birçok belgesel veya kültür programlarında. Dolayısıyla Balıkesir e, bir bütün. E, ben bunları e, her sanatçı bence kendi bölgesini iyi anlatmalı ve tanıtmalı.
Evet.
Onunla tanınmalı. Onunla değer, e, onunla değer görmeli.
Zeki Müren gibi Bodrum misal birleşti, bütünleşti. Hı hı.
E dedim tabii e, zor bir dönemdeyiz. Her şeyin çok hızlı tüketildiği, her şeyin e, çok anlam ifadesini e, kavrayabilmekten uzak bir dönemdeyiz. Çünkü dünya değişiyor, ekonomi değişiyor, e, her şey değiştiği için e, insanların hayata bakışı da değişiyor. Ama biz işin müzik tarafından, sanat tarafından bakarsak hayat bir sanat. Hep sanata evet diyoruz. Çünkü ilişkiler, dostluklar, yaptığınız işi en iyi şekilde özenle yaptığınız her iş sanat oluyor. Yani insan zaten bir sanat ürünü.
Şimdi bu müziğimizi çekiyoruz. Değil mi? Yalnız Adam Cunda Despot Evi'nde çekeceğiz. Ne zaman girecek yayına ve e, yazarı kimdir?
Şimdi Yalnız Adam gerçekten benim sanat hayatımda e, bir evrilme dönemim. Asi Gönlüm diye bundan yaklaşık bir buçuk ay. Hatta diyorlar ki ya daha çok yeni oldu. Ay diyorum ki üretmeye devam edeceğiz. Ee, yaklaşık bir buçuk ay sonra yine bir yaz şarkısı gelecek. Asi Gönlüm e, çok özel bir şarkıydı. E, gerçek bir aşk şarkısıydı. E, çok güzel anlamda sevildi. Ama Yalnız Adam e, benim müzik kariyerimde gelenekten, geleneksel yani klasik Türk müziğinden e, şu anki modern zamana bir geçiş. Yani işte yediden yetmiş yediye programı diyoruz ya, yedisinden ve yetmiş yedisine kadar olan herkesi kucaklayacak, yaşlısından gencine, e, içerisinde çok ciddi sözleri olan, anlamları olan, yani e, diyor ki içinde mesela biraz kül, biraz duman diyor.
Ben de merak ediyorum. Vallahi heyecanlıyım şimdi. Geçişe bakacağım yani. <laughs> Sanat müziğinden.
İşte bir Avni Anıl'ın bir şarkısının sözü var. Ve içerisinde diyor ki bir bilene sor nereye gider sessiz gemi diyor. E, sessiz gemi Yahya, Bey, e, Yahya Kemal Beyatlı'nın Sessiz Gemi e, şiiri, yaşanmış hikayesi olan. Şarkının içerisinde bir anlam bütünlüğü, e, gerçek anlamda yaşanan bir hikayeyi e, içe dönüş ve e, hayata bakışı anlatan e, ciddi anlamda sözler var. Dolayısıyla e, Yalnız Adam sevileceğini düşünüyorum. Bu yeni tarz e, gençlerin e, şu anda biliyorsunuz e, gerçekten e, Emircan İğrek diye bir kardeşim var. Çok severim. Semi Cenk var. E, bunlar yeni dünyada e, normları çok sevilen, herkesin dinlediği, gençlerin özellikle dinlediği e, yeni müzik türleri. Bizler de bu müzik türlerinin içerisinde bir İsmail Özkan e, olarak e, yer alacağız. Eminim beğenilecektir. Çünkü ben çok inanıyorum. Zaten inanmadığım hiçbir şeyi hiçbir zaman için e, yapmadım. E, biliyorsunuz son dönemin kliplerini, yönetmenliklerini, şarkıların aranjelerinde veya e, yapmış olduğum çalışmalarda hep emeğim var. Kendimi anlatan, kendime yakışan e, tarzda oldu. Ama dedim ki bu sefer madem Balıkesirliyiz, Balıkesir'i çok iyi tanıttık. Balıkesir'in yöresel zenginliklerini, Balıkesir'in güzelliklerini, turizmini e, çok iyi tanıttık ki dedim ki artık Balıkesir'in de e, sanata değer katan, yani müzisyenini, aranjörünü, e, bestekarını, e, gerçek anlamda e, yönetmenini, klip yönetmenini, yani bu sektöre, sanat e, dünyasına hizmet eden çok değerli kardeşlerim var Balıkesir'de. Yani işin mutfağında olan. Ama onlar genellikle e, burada kalmayı, buralarda üretmeyi, e, buraya hizmet etmeyi e, düşünüyor. Bu da çok özel bir şey bence. E, dedim ki buralardan beslenen ruhları, buralardan e, yankılanan sesleri, e, çalışmaları artık dijital platformlarda Türkiye'ye, dünyaya tanıtalım. O kardeşlerimi de e, yapmış oldukları çalışmalarla e, benim vesilemle ben de onları değer katmak istiyorum.
Ne kadar iyi.
Dolayısıyla şarkının e, sözü ve e, müziği e, çok değerli kardeşim Erhan Erkek'e ait. E, çok özel çalışmaları var. E, gerçekten müzik dünyasında e, o klavye dediğimiz orkların içerisinde yüklenen müzikleri dünyaya satan bir kardeşim. Yani dünyanın birçok yerinde onun melodileri e, orkların içerisine yükleniyor. Böyle bir yönü var. Bestecilik yönü var, aranjörlük yönü var.
Çok iyi.
E, Balıkesirli. E, Asi Gönlümü de onunla yapmıştık. Şimdi yalnız adam e, onunla tekrar hayat buluyor. Benimle hayat bulacak. E, benim ilk Cunda'da çekmiş olduğum klibimi e, sevgili Eralp Şayakçı, iki yüz altmış altı prodüksiyon, e, birçok tanıtım filmleri, kısa filmler, e, birçok çalışmaları var bu anlamda. Dedim ki e, bu klibi birlikte çekelim. Asi Gönlümü de onunla çekmiştik bundan önce. Onu Balıkesir'de çekmiştim. E, dolayısıyla bir Balıkesir'in evlatlarıyla inşa edilmiş, e, süslenmiş, renk katılmış bir şarkı Yalnız Adam. Yani bu memleketin e, güzelliğiyle beslenen, beslenen e, bir şarkı geliyor. Bir e, güzel bir çalışma olacak.
Biz de heyecanla bekliyoruz.
Herkes Balıkesirli.
Süper.
E, onun için e, Körfezimizin, bölgemizin çok değerli turizm e, mekanları e, var. E, dolayısıyla bu Kaz Dağları'ndan bu yana bu çerçevede çok değerli e, turizm e, mekanları var, restoranları var. E, biliyorsunuz daha önceki ilk klibimi e, Bay Nihat'ta çekmiştik. Oranın da tarihi bir özelliği var.
Evet. Hı-hı.
E, ne, ne çok eski Türk filmleri çekilmiş. Burada da Hayat Bayramı olsa e, birçok.
Tabii canım, tanımayan yok tabii kendini.
Şimdi dolayısıyla burada da çok özel bir klip çekeceğiz. Neredeyiz? Despot'un evinde.
Cunda Despot evindeyiz. Evet.
Despot Evi gerçekten gerek tarihi dokusuyla, gerek işletmesiyle e, Türkiye'nin bir e, vizyon projesinin yapıldığı özel bir yer. Ben yapıldığı ilk günden bu yana buradayım. O zaman Büyükşehir Belediye Başkanı danışmanıydım. İlk temelleri atıldığı günden bu yana sevgili İsmail Polat ve çalışma arkadaşlarını hep takdirle e, izledim. Çünkü hiçbir şeyden kaçınılmadı. İlk hali gibi e, işte içerideki dekorundan, kapısından, içerisindeki her şey o günün özelliğine ait.
Bozulmadan da tabii.
E, çok ciddi bir hikayesi var. Burası valilikler görmüş, E, Öksüzler Yurdu olmuş. Birçok Yeşilçam filmine konu olmuş. İşte Hayat Bayram olsa Hülya Koçyiğit'in benim akla gelenlerden. E, dolayısıyla dedim ki yani tarihi dokusuna hizmet eden, e, bana göre bölgenin en değerli işletmelerinden bir tanesi. E, herkesin gelmesi gerektiğine inanıyorum. Bu atmosferi görmesi lazım.
Cunda'ya giren mutlaka Cunda Despot evini görmeli, gelmeli. Çünkü gerçekten odaları mükemmel.
Çok büyük emek var.
Yani tam tatil yeri yaşanacak emek var tabii ki.
Çok büyük emek var.
Şimdi böyle bir projenin böyle gerçekten hiçbir şey düşünülmeden gerçekten hizmet adına yapılan yerler ticari, evet muhakkak bir ticari yönü var ama ciddi anlamda bölgeye değer katılması anlamında bir hizmet var burada.
Evet.
Yani her şeyiyle. Ee, ben açıkçası ilk baştan bir çekindim. İsmail Bey çok eski dostum, sevgili kardeşim, adaşım. Dedim ki böyle böyle bir projem var. Ee, böyle bir çalışmada nasıl olur bilemem dediğimde hiç daha tereddüt etmeden e, bize değer katarsın.
Etmez, etmez.
Sen zaten bölge için çok değerlisin. E, seni takdirle takip ediyoruz, yaptığın çalışmaları görüyoruz. E, orası senin, ne gerekiyorsa e, biz yanındayız. E, bizim için Balıkesir'le, Balıkesir'e değer katan herkes bizim için çok değerlidir. Bu düşünceye sahip olabilmek de bir sanat. İşte onun için sanata evet diyorum ya. Yani sanat demek sadece resim, heykeltıraş, e, müzik değil. Yani sanat insanın ikili ilişkilerinde birbirine verdiği değer, e, değer katmak, yaptığı işe destek olmak. Bunun maddiyatla bir ilgisi yok. Bunun maneviyatla, sevgiyle. Yani insanların birbirine olan e, saygısı, sevgisi, ikili ilişkileri e, onun gibi görebilmesi çok değerli. Onun için böyle işletmecilere, böyle güzel insanlara, işte ben ne dedim ilk geldiğimde, e, seni gördüğüm zaman böyle e, farklı bir enerji doluyor.
Sağ ol kardeşim. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet.
E, benim yapmış olduğum bir çalışmayı sosyal medyadan takip edip daha benim haberim olmadan kendi e, Ayvalık Magazin'de, çeşitli platformlarda, derginizde e, yayınlamanız, e, bunlar çok kıymetli şeyler. E, ve şunu da söylemek istiyorum. E, Ayvalık Magazin Gazetesi herhalde on beş sene olmuştur değil mi?
on beşinci yıl tabii.
E,
Ücretsiz.
Maşallah.
Türkiye'nin tek ücretsiz dergisi. on beşinci yıl.
Türkiye'nin ilk ücretsiz dergisi.
Hı.
Hiçbir e, amaç değil, sadece işte bölgeye bir katkı.
Tanıtımı.
Yani sizler de bu bölgenin kültür elçisisiniz. E, dolayısıyla bu güzellikleri birlikte paylaşarak çoğaltırsak e, daha güzel bir e, Balıkesir, daha güzel bir Ayvalık, daha güzel bir e, bölgeye sahip olacağımızı düşünüyorum. İnşallah biz üretmeye devam edeceğiz.
İsmail, gerçekten sohbet çok güzel, harikaydı. E, ben merak ediyorum çünkü müzik tam hangi ayda çıkacak? Bütün herkes e, merakla beklesin. Ayı belli mi? Günü belli mi?
Vallahi ben e, e, her şeyin acelesinden ve e, çabukluğundan yanayım.
Şu an klipler çekiliyor.
Şimdi biz klibimizi bugün ne günlerden? Çarşamba, ayın yirmi biri. E, ayın yirmi dördünde klibimiz bitmiş olur.
Temmuz. Oo, çok iyi.
yirmi dört Mayıs'ta, otuz Mayıs'ta tüm dijital platformlarda Yalnız Adam e, tüm sevenleriyle buluşacak.
Platformda izleyebiliriz. İsmail Özkan'la evet Yalnız Adam güzel bir müzik arkadaşlar çıkıyor. Herkesin dinlemesini istiyoruz. Biz de tabii adım adım takip edeceğiz. Sizlere yansıtacağız. E, eşiyle birlikte Cunda Despot evinde sohbet ettik. Mükemmel, harika. Ben çok zevk aldım.
Biz çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz İsmail. Görüşürüz diyoruz.
Vallahi ben çok ben çok teşekkür ediyorum.
Hı.
E, buraya kadar e, bizleri ziyaret ettiniz.
Sağ ol. Ne demek ya? Her zaman.
E, benim için de bir moral oldu. Ben buradan tüm hemşehrilerime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. İnşallah güzel bir sezon olsun.
Hepimize.
E, güzel, sağlıklı, barış dolu, e, mutlu bir Türkiye, mutlu bir Türkiye'deki yaşanan e, güzelliklerle dolu bir turizm e, sezonu olsun. Ki bizler de bol bol gelelim, şarkılarımızı söyleyelim. E, yeni şarkılarımızla tekrar sizlerin gönlünde yer edinelim isterim. Çok teşekkür ederim.
Efendim çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar. Sağ olun.
Sağ olun.